Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Ve lekad âteynâke seb'an minel methâni vel Kur'ânel azîm. La temuddenne ayneyke ilâ mâ metta'nâ bihi ilâ mâ metta'nâ ezvâcen minhum ve lâ tahzen aleyhim vahfid cenâhake lil mu'minîn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem: Eddibu evlâdekum ala selâsi hisal. Hubbi nebiyikum ve hubbi âli beytih ve tilavetil Kur'an. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Cenab-ı Hak Kur'an'ın hıfzıyla, manasının idrakıyla müşerref olan ümmeti Muhammed'in evlatlarının tekrar tekrar icazet cemiyetlerini idrak etmeye bizleri muvaffak eylesin. Kainatın en şerefli meclisi olan Kur'an ve ilim meclislerinin Allah dünyanın dört bir tarafında yeşerdiğini bizlere göstersin. Bizleri o hayırların faili yahut yardımcısı eylesin. İnanın, biraz derin düşündüğümüz zaman 18 sene minarelerinden Allahu Ekber demenin yasak olduğu bir memlekette şimdi huzur içerisinde Kur'an'ı ezberleyen genç beyinlerin saadetini müşahede etmek bir mümin için düşünülse en büyük lütuflardan birisi olsa gerektir.
Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam Mekke'de gökten inen kitabın kainatın her zerresine ulaşıp bütün insanları kendine davet edebilmesi için elinden gelen bütün çabayı ortaya koyarken büyük zahmetler yaşıyor, büyük çileler çekiyor. O çileleri çektiği zaman yorgun ve bitkin olarak evine Hazreti Hatice'til Kübra'nın yanına geldiğinde annemiz Hatice'tül Kübra radıyallahu anha büyük bir metanetle Allah Resulü'nün bütün hüzünlerini vakumluyordu. Sonra ertesi gün mesaisi geceden başlayan Hazreti Resulullah yine davasını kaldığı yerden tebliğ etmeye devam ediyor. O günlerden birisinde Mekke'nin ticaret kervanlarından birisi ticaret mallarını yüklenmiş olarak Mekke'ye girer. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine iman etmiş birkaç sahabe ile beraber ehli küfrün elinde bulunan gücü, kudreti hep beraber görüp içlerinden şöyle bir temenni geçirirler. Ah derler, ne olaydı? Ehli küfre verilen şu zenginlik, şu imkan, şu makam, şu fırsatlar bize verilmiş olsaydı. O zaman yeryüzündeki insanların, Mekke'deki gariplerin, fukaranın, belki dünyanın kendisini aldattığı mağrurların İslam'la tanışması daha kolay olur. İnsanlarla İslamiyet arasındaki duvarları daha kolay izale ederdik diye aralarında böyle bir müşavere geçer. Hani biz de zaman zaman diyoruz ya, şu makam bizim elimizde olsa, Müslümanlar zengin olsa, başkalarının elinde olan imkanlar bizim elimizde olsaydı, İslamiyet daha fazla terakki ederdir diye bizim de temennilerimiz olur ya.
Allah Resulü ve onun sadık arkadaşları bizden çok daha samimi niyetlerle bu temennide bulundular. Geçmişte peygamberler ve kavimleri arasında yaşanan bütün problemler, cereyan eden bütün hadiseler kıyamete kadar bizim de yaşayacağımız hadiselerin örnekleridir. Çünkü insan nefsi sizinki de benimki de bizden öncekilerin nefisleri de hepsi aynı mektepte okumuşlar. Hepsi aynı tezgahtan geçmişler. 500 sene önceki nefis ne diyorsa, neye meylediyorsa bugünün nefsi de aynı. Onun için Kur'an-ı Azimuşşan'ı okuyacak, Allah'ın semanın hazinelerine götürecek haritası olan ahiret hazinelerini bize kazandıracak harita olan Kur'an-ı Azimuşşan'la yolumuzu bulacağız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın sünnetiyle yolumuzu bulacağız. Allah'ın kitabı bizi aradığımız hayata ulaştıracak tek haritadır. Kim Musa'nın ulaştığı hazinelere, yüceliklere, kıymetlere sahip olmak istiyorsa, kim Hazreti İbrahim'in vec'alli lisane sıdkın fil ahirin, Allah'ım beni benden sonra gelen bütün insanların hayırla yad edecekleri bir zenginliğe muvaffak eyle dediği o servete nail olmak istiyorsa, kim Hazreti Süleyman'ın Rabbi gfirli ve hebli mülken la yenbeği li ahadin min ba'di, Allah'ım beni bağışla, kusurlarımı affet, ne olur bana benden sonra hiç kimsenin ulaşamayacağı bir saltanat ikram et dediği saltanata nail olmak istiyorsa, kim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ve lesevfe yu'tike rabbuke feterda, ey Habibim sen ne istersen Rabbin sana bütün istediğini bahşedecek, bütün istediklerini sana verecek ey Habibim dediği bir naz makamına nail olmak istiyorsa, yani Sevenler ve sevilenler için, inananlar için, Allah'ı bilenler için, Allah'tan başka gaye edinmeyenler için, Allah'ın bu dünyada da ahirette de hazırladığı paha biçilmez hazinelere ulaşmak istiyorsa onun tek yolu Kur'an-ı Azimuşşan'dır. Ya eyyühen nas kad caetkum mev'izatun min rabbikum ve şifâun lima fis sudur ve huden ve rahmetun lil müminin. Ey insanlar! Kad caetkum mev'izatun min rabbikum. Yerlerin ve göklerin sahibi olan Hazreti Allah tarafından size hiç kimsenin söyleyemeyeceği hikmetleri ihtiva eden nasihatlar size geldi. Kur'an geldikten sonra başkasının nasihatına ihtiyacımız kalmamıştır. Ve şifâun limâ fis-sudur. Gönüllerinizi işgal eden, gönüllerinizi her türlü dünyevi darlıklara ve zindanlara mahkum eden ne kadar istifhamlarınız varsa hepsinin şifası olan Kur'an-ı Azimuşşan size gelmiştir. Ve huden ve rahmetun lil müminin. Ve huden, o karanlıklara düştüğünüzde, çaresizliklere düştüğünüzde, imkansızlıklar içerisinde kıvrandığınızda imkanın nerede, aydınlığın nerede, çarenin hangi istikamette olduğunu size en açık dille söyleyecek bir kitap size gelmiştir. Ve rahmetul lil müminin. O kitap sahibi gibi rahmet sahibi, Rahman ve Rahim olan Allah'ın rahmetle kuşatılmış olan Allah'ın kullarına ikramıdır. Kendisini öğrenmek isteyenlerin geçmişine bakmaz. Rahmet demek bir insanın hatasını, kusurunu görmeden ona iyilik yapmak demektir. Allah Rahman ve Rahim'dir. Ne demek? Allah Celle Celaluhu kendi kapısını çalan kullarına, kendinden isteyen günahkar kullarının günahlarına bakmadan, yüzlerinin karalarına bakmadan kendine yakışır şekilde vermeye devam edendir. Cenab-ı Hak aynı güzelliği Kur'an'a da koyuyor. Ve rahmetul lil müminin. Bu Kur'an inanan müminler için bir rahmettir. Acziyetten dolayı işledikleri günahlar olsa da Kur'an-ı Azimuşşan ilminden, hikmetinden, sevabından, lütuf ve ikramından kendine inanan kullara daima kapısı açıktır. Öyleyse bu kapıda beklemek gerekir. Bu kapıyı bırakmamak gerekir. Allah Kur'an meclislerini sahipsiz bırakmasın. Bizi de Kur'ansız bırakmasın. İşte Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tam bir samimiyetle, tam bir iyi niyetle müşriklere ait ticaret kervanını güç ve kudreti görünce birbirlerine şöyle derler. Ne olaydı? Müşriklere verilen şu güç, şu imkan, şu kudret onlara değil de bize verilseydi, o zaman bu sahip olduğumuz dünyalık imkanlarla İslam'ı daha kolay sevdirirdik dediler. Biz böyle deriz. Biz böyle anlarız. Bizim aklımız böyle hükmeder. Bizim için 2 kere 2 4'tür. Bizim için 10 9'dan büyüktür. Ama Hazreti Allah'ın terazisinde işler farklıdır. Zekatı verilmiş 39, Hazreti Allah'ın katında zekatı verilmeyen 40'lardan daha fazladır. Zekatı verilmiş 39 lira, Allah indinde zekatı verilmeyen 40'lardan daha fazladır. Gün içerisinde 5 vakit namazı kılınmış olan 24 saat, hiç namaz kılmayan bir insanın 24 saatinden daha uzun, daha bereketlidir. Nitekim Sezai Karakoç öyle der. Gecesine yenilmeyenler, uykusuna mağlup olmayanlar, hayata ve mesaiye teheccüd vaktinde başlayanlar, Allah onlara üç şey bahşeder der. Upuzun bir gün bahşeder. Tertemiz bir sabah, sorunsuz, dertsiz, sıkıntısız bir gündüz ihsan eder der. Hepimizin saati aynı çalışır. Ama 24 saate herkes aynı şeyleri sığdıramaz. Namazı sığdıramadıktan sonra diğerlerinin hiçbir kıymeti yoktur.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla aralarında böyle bir mükaleme olunca, böyle bir konuşma geçince kainatın her zerresini her saniye semi' ve basir olan, işiten ve gören Hazreti Allah Celle Celaluhu gayrete gelir ve Cibril-i Emin'i şu ayetlerle beraber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile bize gönderir. Şöyle buyurur sevgili Allah'ımız: وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِ وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ, yemin olsun ki biz sana ve seninle beraber bütün müminlere bahşettik, lütfettik. Seb'an minel methani, her namazda tekrar tekrar okunmasını istediğimiz Seb'u Mesani'yi, yani Fatiha suresini sana ikram ettik. Kardeşlerim, şunu hatırlamanızı isterim. Allah Celle Celaluhu bize Kur'an-ı Azimuşşan'da bazı ayetleri günde bir sefer okuyup dinlememizi tavsiye eder. Amener Resulü'yü yatsı namazından sonra yatmadan önce okuruz, okuyanı dinleriz. Niçin? Çünkü sevgili Allah'ımız Amener Resulü de yaptığı nasihatları günde en az bir kez hatırlamamızı ister. Sonra Lev Enzelna ile sabah ve akşam anlatılanları tefekkür etmemizi ister. Ama bir sure vardır ki Fatiha suresi, 7 ayetten müteşekkil olan bu Fatiha suresini Cenab-ı Hak bir gün içerisinde onlarca kez bize tekrar ettirir. Sanki her namazda, her namazın her rekatında tekrar ettiğimiz bu Fatiha hiç aklımızdan çıkmasın ister. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim'i hiç unutmayın ister Allah Celle Celaluhu. Onun için ey İslam'ın ayağa kalkmasını isteyen Müslümanlar, ey İslam'ın hak ettiği izzete kavuşmasını isteyenler, ey ehli küfre verilen güce özenip kendi gücünden gafil olanlar, Unutmayınız. Ve lekad âteynâke seb'an minel methâni. Ben alemlerin Rabbi olan Hazreti Allah, peygamberimi yalnız bırakmadım. Müminleri terk etmedim. Kendi davam olan İslam'ı sahipsiz koymadım. Ve lekad âteynâke seb'an minel methâni. Ben size ilahi kelimatullah'ı ikmal edecek olan Fatiha suresini nasip ettim. Ben Cibril-i Emin'le size 7 ayetten müteşekkil olan Fatiha suresini verdim diyor Hazreti Allah Celle Celaluhu. Sonra vel Kur'anel azim, size çok büyük bir Kur'an da bahşettim. Vel Kur'anel azim. Allah Celle Celaluhu bir şeye azim diyorsa onu bir kez değil, bin kez değil, tekrar tekrar düşünmek gerekir. Biz cebimizde bulunan paraya bakar, başkalarından fazla olunca ona çok deriz. Ona büyük deriz. Ama Hazreti Allah koca bu dünyaya meta'un kalil diyorsa, bu dünya hayatı çok azdır derken Allah kendi inzal buyurduğu Kur'an'a vel Kur'anel azim, çok büyük bir kitap diyorsa bunu iyi anlamak gerekir. Kur'an-ı Azimuşşan kitabımız, mushafımızda, Allah'ın kitabında farklı isimlerle zikredilir. Yaklaşık 27 farklı isimle zikredilir. Niçin böyledir? Allah Kur'an dese her tarafta aynı ismi kullansa olmaz mı? Olur. Ama Kur'an-ı Azimuşşan'ın 27 farklı vasfı vardır. Ünvanı vardır. Tabiri caizse 27 farklı mahareti vardır. Her bir ismiyle beraber müminlerin zihninde onun azameti, onun kıymeti, onun değeri daha net bir şekilde tebellür etsin, açığa çıksın, anlaşılsın diye Hazreti Allah Celle Celaluhu Kur'an'ı bazen tenzil diye, bazen şifa diye, bazen rahmet diye, bazen mev'ize diye, bazen zikir diye, bazen kitap, bazen Kur'an diye anlatır bize. Ey müşriklerin malı mülküne bakarak, Keşke bize onlara verilen verilseydi deyip ehli küfrün elindeki imkanlara özenenler, siz elinizde bulunan nimete bakınız diyor Hazreti Allah bize. Ve lekad âteynâke seb'an minel mesâni. Ben size seb'u mesani, Fatiha suresi gibi bir sure verdim. Onunla başlayan bir kitap inzal buyurdum. Vel Kur'anel azim. Size çok büyük bir kitap bahşettim. Allah kendi kitabına ne kadar kıymet veriyorsa bize de aynı şekilde Kur'an'a ihtimam göstermeyi nasip eylesin. Allah Kur'an'ı da, Kur'an'ın tilavetini de hayatımızın vazgeçilmezleri arasına katmaya, koymaya bizleri muvaffak eylesin. La temuddenne ayneyke ila ma metta'na bihi ezvace minhum. Artık bugünden sonra la temuddenne, asla çevirme. Ayneyke, bu iki gözünü, ila ma metta'na bihi ezvacen minhum. Ehli küfürden kendilerine verdiğimiz 3-5 kuruşa Müslümanların gözü kaymasın. Müslümanlar Allah'ın kitabına baktıkları müddetçe hem yer ehlinden hem gök ehlinden hürmet görecekler. Allah hepimize Kur'an-ı Azimuşşan'ın sevgisini ihsan eylesin. Cenab-ı Hak kendi mukaddesimize herkesten daha fazla kıymet vermeyi bizlere lütfeylesin. Yıllar önce sözümü toparlarken Rize'de Kabahor Yaylası'na Üstadımız Mahmud Efendi Hazretlerini götürmüşlerdi. Cemaatle sabahtan akşama kadar ilgilenip dertlerini dinledikten sonra saat 12'ye geldi. Üstada dediler ki efendim bir yastık getirsek de biraz istirahat buyursanız. Vakit geç oldu. Dedi ki şimdi olmaz dedi. Aradan 2 dakika geçti. İçerideki bir delikanlı odadan dışarıya çıktı. O delikanlı dışarıya çıkınca üstadımız buyurdu ki şimdi bana bir yastık getirin de yuvarlanayım buyurdu. Dediler ki efendim az önce niye kabul etmediniz? Az önce burada bulunan delikanlı hafızı kelamdı. Kur'an hafızıydı. Onun yanında ayak uzatmayı uygun görmedim buyurdu.
Şimdi bu hafızların yetişmesiyle seviniyoruz. Allah sevincimizi daim eylesin. Ama bir mesuliyet de artık üzerimizde, ayaklarımızı rahat uzatamayacağımız bir güne de giriyoruz. Ebeveynler artık hafız olan evlatlarının yanında rahat ayak uzatamayacaklar, uzatmamaları gerekir. Eğer bu edebe sahip çıkarsak hafızların sayısı artacak. Hafızlara gösterilen iltifat arttıkça gençlerdeki marifet de artacaktır. Marifet iltifata tabidir. Yıllar önce Ümraniye'de bir medreseye giderdi haftada bir sohbet için. Ayakkabısını çıkardı. Yanındaki birisi aldı ayakkabıyı raflara koydu. Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri sordu. Bu ayakkabılık kimin ayakkabılığı dedi. Dediler ki efendim hafızlık yapan talebelerin ayakkabılığı. Ayakkabılarını oradan aldı, kenar bir yere koydu. Onlar Kur'an'a çalışıyorlar, onlar Kur'an'ı ezberliyorlar. Benim ayakkabılarım onların rafına layık değildir buyurdu. Cenab-ı Hak Kur'an'a olan hürmeti her zerremizle yaşamaya, hissetmeye bizleri muvaffak eylesin. Allah şu cemiyete sebep olan, şu cemiyeti pişirip pişirip bugüne getiren, emeği geçenlerden razı olsun. Evet, en büyük gayreti hocaları gösterdi. Sonra kendileri bıkmadan, usanmadan uğraştılar. Sonra anneler gözyaşlarıyla beraber bu işin takipçisi oldular. Babalar dert dinlediler. Ama bu mecliste pek ismi anılmayanlar var. Ben özellikle şu hafızlara üç öğün sofra kuran, bulaşıklarını yıkayan, ismini bilmediğim için vazifesiyle kendisini anacağım, tanımadığım ama en çok hizmette bulunan temizlikçisi, bulaşıkçısı ve aşçısını hususen tebrik ediyorum. Allah Celle Celaluhu yaptığımız her işi ibadet şuuruyla yapmaya bizleri muvaffak eylesin. Sevinerek bu cemiyete iştirak ettiniz. Cenab-ı Hak Kur'an'a gösterdiğiniz bu iltifat sayesinde Allah evlatlarınızı ehli mihrap ve ehli kürsü eylesin. Tekrar cemiyetiniz mübarek olsun. Tekrar tekrar Allah benzer sevinçleri bizlere yaşatsın. Lütfuyla, keremiyle kazandıklarımızı son nefeste kaybetmekten muhafaza eylesin. El Fatiha.
Liva İlim ve Kültür Vakfı. Asr-ı saadeti yaşatacak nesiller.